Gençlik yeri bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde dört nokta üç x ortalamalı böyle bir desteği oynayacağız. Desteği ben yaptım ama belki benzeri metada vardır, tam bilemiyorum ama yok diye düşünüyorum. Evet, boş verelim, hemen kupada maçımıza girelim. Bu arada bu ikinci hesap. Evet, rakibimize bol şans diyelim. Ee, evet. Rakip de seviye on. Şöyle kenardan Mega Mini atalım. Evet, onu şöyle bir roket basalım. Ki Logbait oynarken de çok sık roket basıyorum. Oo. Evet, bakın bunu beklemiyordum. Evet, o karı prensin fişekçi alması güzel oldu. Ancak adam bir sonraki saldırısına Tomruğu saklar diye düşünüyorum. Neden köprüden Mega Minyon'a basalım. Valkyrie vuramaz diye düşünüyorum. Ki vuramadı zaten. E, şöyle geriden bir elektro büyücü. Evet, her ne kadar şu anlık önde olsak da terörlü olmamız gerekiyor. Adamda P K var. Aynı zamanda Tomruk da, evet. Bakalım bu saldırıyı nasıl savunacağız. Böyle geriden mini P K bastım. Evet, şöyle bir elektro büyücü. Evet, peki Tomruğu elinden çıkarmadı. Muhtemelen şimdi çıkar. Yok, daha temin çıkardı galiba elinden. Evet, çok güzel. O kuleyi aldık diye düşünüyorum. Evet, mükemmel. Şimdi tek yapmamız gereken önüne P K koyabilir şuraya. Aa, balonu varmış. Hiç riske atmayalım. Şöyle bir roket basalım.
Evet, çok güzel. O tamam hocam, bu maç bitti. İyi oyunu diyelim. Ay şöyle şuraya Pekka'mızı basalım. Evet, o kuleyi de alırsak şahane olur. Ve aldık da. Güzel. Evet, güzel maçtı. Evet, oyunu bulduk. Xfolder isimli bir arkadaşla oynuyoruz. Kendisi bizim gibi on bir level. En azından bu hesapta. Şöyle golün içerisini bölerek başlayalım. Aa. Hocam şahane. Hocam Kara Prens bir tık hızlı olursa tamam, vursun bir tanesi. O ana kulemiz açıldı, çok güzel. Artık ana kulemiz de deve vuracak. Ha şey, çarpmayı bekletelim. Evet, çarpmayı iyi atmadığımız iyi olmuş. Şöyle Mega Minyon'u ortaya atalım. Şimdi bir dakika. Çeteyi bölsek, şöyle bir mini Pekka bassak. Tamam, adam sağı tutmayacak zaten. O solu da tutmadı. Ya da tutamadı, iksir etmedi, bilemiyorum. İksirini saymamıştım. Evet. Galiba adam salmış. Biz de zaman hemen arkadan Kara Prens'e çıkalım. üç yiyelim, hızlıca bitsin. Tacı hocam. Ve bu oyunumuz da böyle bitmiş bulundu. Hemen bir sonraki tura geçip geliyorum. Evet, bu turda da Bahçe ile beraberiz. Hemen bol şans diyelim. Evet, kendisi gene on level. Hocam çarpmayla başlayalım. Maksat D S dönsün.
Hocam bu hamleler sanki birazcık ne denir? Şu an kelime aklıma gelmiyor açıkçası. Agresif hamleler sanki. Tamam, o zaman biz de birazcık agresif oynayalım. Ki burada tam agresif denmez ama sonuçta bir x'te golem basıyoruz. Evet, o ateş ruhu şöyle atlasarken evet, adamda Pekka varmış. Hani böyle anti olamazdı. Söylemek gerekirse. Evet, şöyle çarpmayı da. Evet, o sağ kuleyi alsın. Şu an bizim farklı bir sağları denememiz gerekiyor. Şöyle mega minyon atalım. Evet, yaptığım hamle akıllıca mıydı? Bayağı bir sorgulanır. Hocam yalnız o Pekka kuleye de vurdu. Evet, şu an <laughs> bir tık zorlanıyoruz. Demek ki neymiş? Bu maçta golem basmayacağız. Pekka'yı da savunmamız bir miktar zor. Ama imkansız değil. Önce bir çarpmayla başlayalım. Evet, geriden Kara Prens'e bastık. Büyücü. Evet, hemen elektroyu da bastık. O birinci kuleye çok vurmasın. Evet, adamın okçularıyla oduncusu vardı. E nasıl saldırı, saldırabiliriz diye düşünüyorum ama adam bize <laughs> biraz anti sanki. Evet, şu an neyimiz var neyimiz yok basıyoruz. Ki başka çaremiz de yok. Evet, oyun bitti. Belki böyle Pekka'yı ortaya çekip, e, ne denir? Roket döndürebilirdik ama o da gene masraflı olurdu. Büyük ihtimal gene yenilirdik. Evet, bugünü de böyle kapatalım. Hatta ilk önce şuradan sa- sezon sandığımızı alalım. Evet, güzel, bu videoyu da burada bitirelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, videoyu paylaşmayı, videoyu yorum yapmayı, aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.